Sayemde çıktı. Adam adam. Salim YouTube'da tost yiyen eleman değil mi Ata abi?
Evet.
Ne?
Abi benim küçükken videom var.
Ne videom var lan?
Tost mu yiyorsun?
Tost yiyor.
Tost yiyor.
Abi çok kötü.
Tostçu Mahmut'la videoya çıkmıştım. Tostçu Mahmut hangi YouTuber'da hatırlamıyorum da. Bayağı Falan.
Halil Söyletmez mi?
Yok abi ya.
Enes Batur falandır ya. Salim içimde hatırlamıyorum.
Lan nasıl ya Salim
Yapma yer işaretlerinde var, yer işaretlerinde.
Yok,
ya hangi YouTuber'ı hatırlamıyorum de sanki göt veren yani bana Ali Biçim sanki ya. Götaş'a bak ha, tavırlara bak.
abi, Murat Atay abi, Murat Atay.
Murat Atay.
Hani bilmiyordun Totoş?
Şimdi baktım.
Kaydetmiş amına koyayım.
Yok Tostçu Çıkıyorum.
Dakikayı söyle.
<laughs> Tostçu Mahmut abi sonunda röportaj bile yaptık. Direkt sonunu izle.
Oğlum Tostçu İbo çıkıyor amına koyayım.
Tostçu Mahmut yazdığında en üstte ben çıkıyorum abi. 5 sene önce.
Adamsın.
Lan ananı sikeyim şey. Ben uzaktan geldim abi falan filan. Aa, Ben diyorum ki ben bu ipneyi nereden tanıyorum?
Evet abi.
Sana tost ısmarlıyor falan. Ananı sikeyim. Ananı götünden sikeyim. Dur muhabbeti söyleyeceğim sana direkt. Ben de ilk kez yiyeceğim abi uzaktan geldim falan filan diyorsun. 3 vesait geldim falan.
Evet abi,
Senin amını sikeyim ben.
Evet
<laughs>
Ana.
Teşekkür ediyorum.
Anam. Senin ananı sikeyim ben biri evet.
Ha siktir lan.
Oha.
Aa.
Senin fikrini sikeyim.
Oha.
Evet çok bekledik ama sonunda inşallah değecek. Yanımda Salim var. Salim de Adana'da yaşıyor. İlk defa ütü tost yemeye gelmiş. Evet. Doğru mu?
Evet, doğru.
İkimiz de ilk defa deneyeceğiz bunu.
Aynen.
Yani Tostçu Mahmut'ta. Ben daha önce ütü tost yedim ama.
Salim senin kurgucu olacağın bugünlerden belliymiş. Tipe bak amına koyayım. Bilgisayar başından kalkmayan, bütün gün kurgu yapan adam tipi var. Çocuk tipi var sende.
Burada ilk defa yiyorum. Hadi bakalım birlikte yorumlayacağız.
Abi benim de videom var ya.
Hadi o zaman herkes en eski videosunu göstersin.
Ben göstermek istemiyorum.
Hayır seninkini de göstereceğiz Barbie.
Ya abi ya.
Ya ne olacak oğlum al. Al al amına koyayım. Al.
Ya bize de
benim
Ya bir şey olmaz ya. Tamam Al abi.
ya.
Al abi dökülsün herkes amına koyayım.
Çok kötü ya.
Yayının bak tap zirvesinde değil daha şimdiden daha bir saat olmuşken veriyorum.
Ver amına koyayım.
Gelsin.
Sen reklamda mı oynadın?
Aa hem de kimle oynuyor bir bak.
Merhaba.
Allah'ını sikeyim. Karizma amına koyayım.
Oo, hoş geldin güzelim. Buyur. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ben müstakile varıyorum.
Müstakil ev. Burada.
500 metrekare,
Cicişler ha. Yanlış olmasın.
7 odalı, 5 banyolu.
Bizim kariyer basamakları tabii.
Evet, Nasıl da gülüyor.
Ha, belliydi.
Burada.
500 metrekare, 7 odalı, 5 banyolu.
Biz bedel ödedik lan yarram.
Damla terası olmazsa gelmem dedi. Teras mutlaka olmalı.
Mutlaka olmalı. Oldu canım. Oğlum, kap şuradan İngiliz Haydar'ı.
Abi bir şey merak ediyorum. Burada sana nasıl ulaştılar? Sen kimsin de burada sana ulaştılar? Onu merak ediyorum.
Abi kaç yaşındasın burada?
Ajansan. 11-12.
11-12 mi?
Evet. Ortaokula gidiyordum.
Hürriyet Emlak'ın ilk reklamları değil mi bu?
Abi Reklam falan benim çok iğrenç.
Evet.
Türkiye'de emlak işinin tek bir uzmanı var. Burası hürriyetemlak.com. Burada sadece emlak var.
Ah lan ananı sikeyim.
Ben bunu bilmiyordum ha.
Çok şaşırdım.
Nasıl bilmiyordunuz oğlum bunu?
Sen bilmiyor Barbaros
Nasıl bilmiyordun oğlum?
çarpsın bilmiyorum.
açıyorum seninkini.
Bu mu?
Aa, aç, ne olacak lan? Chatte yabancı yok.
Aynen.
Aç abi amına koyayım. Geçti zaten ya.
Eyvah.
Röportaj yaz abi.
Ananı gitsin.
Çok kötü bu.
Bu sene kestiler.
Kötü değil. Abi tamam da tamamını da izlemesek mi?
Yok burada ya buraya veriyorum.
Hani
Barbie sağda.
Hangisi sen?
Ciddi mi bu?
En sağdaki.
Evet.
İstediğin bir şey var mı? Yani ya bu hani
Çok kötü.
Barbaros işte.
Ananı avradını sikeyim.
Bakayım Barbaros kalkıyor mu ayağa ya? <laughs> Bakışından belli zaten Barbaros oldu.
Ya of ya.
Sen yoktun ki.
Eyvah.
Ama ben gördüm Sevgin abi.
Abi tamam yeter ama. Bak vallahi atacağım camdan aşağı kendimi şimdi.
Bir şey yok oğlum, ne oldu yani amına?
Ne olacak be Barbie?
Söyleyeyim mi benimkisini?
Söyle.
Aysu çok komik yazar mısın abi şeye YouTube'a?
Dijital ayak izine bak tabii. Evet.
Abi birazcık aşağı in.
Şaka yapıyorsun. Ananı avradını sikeyim.
Abi ben de benimkini attım sana, bir de şuna da bakar.
Şımar şımar. Öyle değil.
Şımar şımar.
18 yıl önce lan.
Oha.
YouTube'un ilk videolarında.
Evet.
Lan bırakmasaydın büyük YouTuber oluyormuşsun.
Ağla.
Abi şımar nasıl bir komut? Şımar ne yani? Şımarmak ne amına koyayım?
Ağla.
Onu nasıl gösterebilirim?
Tamam hadi bakmıyorum ben, ağla.
Ağzını görüyorum
Tamam hadi ağla.
Abi bunu niye YouTube'a atmışlar ki?
Abi kaldırmak için çok uğraştım. Şifresini hatırlamıyor. Kaldı başıma ya.
Daha zaten bitti.
Geçmiş olsun.
Şuradan burada da izledik bitti.
Orul senin var mı?
Abi 18 yıl oldu.
Benim yok. Benim
Nasıl yok? Var var. Yalan söylüyor.
Hayır, Kendi yok, Umur başkalarını çekiyor orada.
Ben yokum ki oğlum onda.
Evet,
doğru.
Ben YouTube'a başlamıştım yoksa küçükken de.
Abi ben tepki konuya çıktım.
Ne?
Benim de var bir tane.
Mahmut söyle bakayım.
Abi link attım ben sana direkt, çok kötü ya. Türkçem falan çok kötü orada, aşırı kötü.
Şu an çok iyi.
Normalde de kötü
Peki sanki şu anki iyi amına koyayım.
Bakayım Mahmut'un influencer avı amına koyayım.
Ha ben bunu biliyorum.
Kanka yazıları oku, yazıları oku dur.
Oku.
Sen yazıları oku abi.
Herke merhaba arkadaşlar, videoya giriş yapmayı unutmuşum. <laughs> Bugün Furkan Yaman'ın dükkanına gittik. Bakalım Furkan Yaman'ı gördük mü? İyi seyirler.
Vay seyirler.
Ya,
Yaman'ın.
Ben iyi yazmayı biliyorum.
Yaman'ın.
Yaman'ın.
Ulan bu kadar yılda hiç mi geliştiremedin lan Türkçeni?
Oğlum sana ne olmuş amına koyayım?
Oğlum sana ne olmuş amına koyayım harbiden.
Oldum amına.
Oğlum bu yakışıklı bir çocukmuş ya çocukken.
Evet.
Şimdi eşek.
Burada Zargana 30 kilo amına koyayım. Sen ne oldu da bir anda böyle oldun?
Şimdi parayı
Abi sen
Hayır sapık gibi video çekiyor, birinin götünü çekecek gibi amına koyayım.
Bir de video şeyde Furkan Yaman'la bir gün geçirmek.
Ya
İbni o zamandan clickbaitçi.
Abi en güzel evrimi ben geçirmişim ama ya. Ne dediniz?
İyiydi. Evet.
Yani
Abi benim ilk yayınlarım var YouTube'da. İlk.
Ben harbi starmışım.
D-Live'dan.
Nereye gitti lan?
Belliymiş benim.
Video, ikinci video abi, en üstün bir altı.
Sırada, ikinci sırada.
Benden bir yarrak olacağı belliymiş ya.
Kap şuradan İngiliz Haydar'ı.
Fark bir şey söyleyeceğim. Bunun ben olduğumu söylemesem gelir mi?
Anlamam ben.
Belli oluyor abi.
Kesin anlaşılır. Kesin.
Kesin anlaşılır abi.
Andırıyor da.
Andırıyor değil ya.
Birebir aynı.
Sensin abi direkt.
Hiç değişmemiş. Sakal eklemiş.
Yani. Anlaşılır belli ya benim amına koyayım.
Evet.
Yani bir de 100 kilo fazlan var işte. Oğlum gülmeyin öyle amına koyayım.
Senin de yok öyle düşün işte.
Sen de hiç... Ay yarrağını yerim.
Oğlum
Kim o? Aysu mu?
Abi kurban oldum bak. Obez şakası falan değil, ciddili yani.
E tamam amına kodumun çocuğu. Sen de aynı boydasın.
Tamam abi, no problem, okey.
Türkiye'de emlak işinin tek bir uzmanı var. Burası
Aysu bu arada yayının başında orospu çocuğuyum Umur ne dedi biliyor musun Aysu?
Abi duydum. Duydum.
Tamam.
Ama seni de duydum abi.
Ben de dedim amına koyayım.
Abi ben senden
Orayı yanlış duymuşsun. Orayı yanlış duymuşsun.
Ben ne dedim ki?
Hayır ben hani yayınlarda böyle tam olamıyorum ya, senden çekiniyorum ben.
Evet.
O kadar küfürlü konuşamam sendeyken.
Hayır ben de çekinmeni istemiyorum. Sokup çıkarmanı istiyorum.
Tamam amına koyayım.
Burada sadece emlak var.
Abi çok karizmatikmişim ya. Bakar mısın? Bugün
Benim değil ilk yayınlarını açtırayım mı abi sana YouTube'da var?
Yok Kürşat bakmayacağız. Kürşat ondur spam atıyor, hata gel duymamazlıktan geliyor.
Bugün nasıl bir gündü biliyor musunuz o gün? Dayı yönetmen kimse Allah'ından bulsun. Abi beni aç bıraktılar.
Oha.
Harbi mi?
Evet dayı, ben ufak bir çocuktum o zamanlar, 11-12 yaşındaydım. Abi yönetmen cicişleri aldı. O diğer agayı aldı. Karşıda mangal yeri var. Bana demedi ki aç mısın gel falan. Çekim de 15 saat ne sürdü bunun sikko çekim amına koyayım.
Ben böyle işin
Abi cicişler varken de sana mı yemek vereceklerdi o zaman?
Abi Ben de çocuktum amına koyayım, utandım. Oradaki abi o kel adam benimle çok ilgileniyordu. Sağ olsun yardımcı oluyordu bana. Hep onun yanındaydım. İşte o su içerse içiyordum falan filan böyle. Lan adamı yönetmen aldı, adamı götürdü, karşıda mangal yediler.
Ya.
Bana da ben de utanıyorum şimdi. Set var amına koyayım. Kurulmuş karavan maravan. Bana bir tane abla geldi, bir şey yer misin dedi. Yok ben yemeyeceğim dedim. Çocuğum daha 11-12 yaşındayım lan. Tamam o zaman dedi.
Nerede lan o yönetmen?
Tamam şimdi nerede bilmiyoruz. Tamam o zaman dedi. Ananı sikeyim, ben 15-16 saat aç kaldım. Hiç unutmuyorum, eve gittiğimde iki tabak salçalı makarna yemiştim.
Ya.
Şimdi gelsin yemeğe götürelim, hesabı ödemeden kaçalım.
Aldığım parayı bile hatırlıyorum.
Kaç para aldın?
350 lira.
Oha.
İyi değil mi o zamana göre?
Oğlum o dönemde çok iyi para amına koyayım.
Bence de.
Abi arsa alırsın 350'ye.
Sana asgari ücret vermiş abi adam.
Lan 350 TL amına koyayım.
Abi.
Evet abi.
Tamam, yine çok iyi.
Ama döneme göre iyi değil mi?
Lan ne arsası manyak mısın? Yani bugünün
Ama Aysu'nun bok yemesi abi, devam et.
25-30 bin lirası, 40 bin lirası falan filan.
25 liraya oynarım öyle bir klipte.
Oğlum sen 350 lira almadın lan. Yanlış hatırlıyorsun bence.
<clears throat> 350 lira aldım. 400 liraya anlaştım, 50 lirasını ajans aldı. Ajansın adını bile hatırlıyorum. İMC Ajans.
Vay amına.
Açılımı ne?
Ne bileyim amına koyayım. Ama net bariz bir şekilde hatırlıyorum yani.
Vay amına koyayım ya. O zamandan var ya devam etseymişsin nasıl sikerdin sen bu işi.
Aysu yankı yapıyor.
Aysu, evdekileri sustur bakalım şu anneanneni babaanneni.
Yankı yapıyor
Susun amına
Özür dileriz.
Ha şaka yapıyoruz ya.
Direkt gösteriyor. Direkt gösteriyor amına koyayım.
Yaptık, yaptık.
Harbiden yani.
Vallahi şaka yaptık.
Bizim özel hayatımız kalmadı ki. Özel hayatımız kalmadı bizim.
Bak insanlar rahatsız Aysu.
Neden?
Bırak kızım bu işi.
Neden?
Git sigortalı çalış.
Ya sana ne amına koyayım? Senin akrabalarım.
Abi bir şey diyeceğim.
Ben rahatsız ediyorum.
Git sigortalı çalış.
Feyza sürekli Aysu'yu evden çıkartıyor. Bence Feyza ile Aysu'nun arasını bozmamız lazım.
Ulan Feyza kim?
Feyza kim?
Seni sevgilinden ayırırım. Tamam mı?
Abi kuzeninin nişanlısıymış.
Bak, seni sevgilinden ayırırım.
Bir şey söyleyeceğim. Nasıl ayıracaksın Aysu?
Bilmiyorum abi.
Bize de söylesene. Biz uğraşıyoruz olmuyor da.
Söyle yani nasıl ayıracaksın?
Aysu altı boş cümleler sıkma bize. Bu çocuğu nasıl ayıracaksın sevgilisinden?
Ya sen sus be kral be. Ya sen meme gösterdin meme. Ben seni nasıl ciddiye alayım?
Aha.
Gösteririm abi. Var ki gösteriyoruz kardeşim, kime ne?
Bu yayın hangi ipnenin yayını bu?
Allah Allah.
Doğru abi.
Benim yayınım.